Spor Taban Birliği'nin değerli başkanlarımız, Futbol Federasyonu Bölge Müdürümüz, kurumlarımızın değerli müdürleri, hepiniz amatör spor kulüplerine nakdi yardım ve malzeme dağıtım törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tamam, tamamını e, amatörce faaliyet gösteren kulüplerimiz tamamıyla ferdi olarak, bireysel olarak katkı veren, özverilikle bugünlere kadar gelen kulüplerimiz sağ olsunlar Sayın Belediye Başkanımızın, Sayın Valiliğimizin, meclisimizin destekleriyle yıllara sarih olarak nakdi yardım ve malzeme yardımıyla şu ana kadar her geçen gün kulüp sayımızı artarak emin adımlarla gençlerimize kulüp başkanlarımızın, yöneticilerimizin destekleriyle sahip çıkmaya çalışıyoruz. Tabii ki sahip çıktıkça sporcu sayısındaki artışımız, kulüp sayısındaki artışımıza binaen de e, madde bağımlılığıyla mücadelede çok önemli mesafeler kat ediyoruz. Burada devletimiz adına çok gerçekten e, çok önemli bir görev ve misyon üstlenmiş durumdayız. Ben bu yardımlardan dolayı Sayın Valimize, Sayın Genel Sekreterimize, Meclis Başkanı ve üyelerimize ve Belediye Başkanı, Ulusal Başkanımıza sonsuz teşekkürlerimi arz ediyorum. Bu yardımlarla birlikte inşallah daha ileriye, daha iyi sporcular yetiştirme adına bizler de Federasyon Yönetim Kurulu arkadaşlarımıza, Spor Taban Birliği başkanlarımızla birlikte el birliğiyle daha iyi yerlere gelmenin gayret ve çabasının içerisinde olacağız. Ben hepinize tekrar saygı ve şükranlarımı arz ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Çok kıymetli İl Genel Meclis Başkanım, çok kıymetli Futbol Federasyonu Bölge Müdürüm, çok kıymetli Gençlik Spor İl Müdürüm, Belediye Başkanımız, İl Genel Meclis Üyelerimiz, Belediye Meclis Üyelerimiz, kurum müdürlerimiz, amatör spor kulüplerimizin çok kıymetli başkanı, çok kıymetli TÜFAD Başkanımız, Saha Komiserleri Başkanımız, Hakem ve Gözlemciler Başkanımız, spor taban birliklerinin çok kıymetli üyeleri, çok kıymetli ailem, ben de sizleri saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Evet, bir kez daha ailemle birlikte olmaktan, geleneksel hale gelmiş olan spor malzemesi yardım töreninde bu havayı solumaktan dolayı ve bu ailenin bir parçası olmaktan dolayı büyük bir gurur ve onur duyduğumu ifade etmek istiyorum. Çok kıymetli hemşehrilerim, bende futbol bir tutku, spor bir sevda. Bizler bu tutkuya onlu yaşlarda eski amatör toprak sahada abilerimizi, büyüklerimizi izleyerek yakalandık.
Özellikle soyunma odasındaki bengay kokusu o dönem bizler için en güzel kokuydu. Maçın devre arasında bizlere getirilen o raletin tadı hala daha tamakla, damaklarımızda ve yazın sıcağında eski toprak amatör sahanın kemikleşen sertliği, kışın yağmurla karla birlikte çamur deryasına dönüşündeki oynamış olduğumuz futbol maçlar ve antrenmanların tadı hala daha damağımızda. Tabii bunları bilen, bunları gören, bunları bizzat yaşayan biri olarak özellikle genç yaşlarda yaklaşık on yıl boyunca amatör spor kulüplerinde futbol oynayan bir kardeşiniz olarak, daha sonraki süreçte kulüp yöneticiliği ve kulüp başkanlığı yapmış olan bir kardeşiniz olarak bu sıkıntıları, bu güzellikleri bizzat yaşayan bir kardeşinizim. iki bin on yılında Amatör Spor Kulüpleri Federasyon Başkanı olarak göreve başladığımız günden itibaren bizlerin yaşamış olduğu sıkıntıları yaşamamanız adına bizler o günkü valilerimize, belediye başkanlarımıza giderek sporcularımızın daha kaliteli spor malzemeleri giyme noktasında ricacı olduk. Ve Allah'a hamdolsun iki bin on bir yılında ilk spor malzemesi yardım töreni düzenlendi ve bugüne kadar da kesintisiz bir şekilde hem valimizin tensipleriyle, olurlarıyla, il özel idaremizin katkılarıyla, meclis üyelerimizin destekleriyle her yıl amatör spor kulüplerimize malzeme yardımı yapılıyor. Ve yine kulüplerimizin maddi sıkıntılarını asgariye indirebilmek için o dönemin belediye başkanlarına ricacı olduk. Lige katılım bedeli adı altında nakdi destek sağlandı ve o da bugüne kadar kesintisiz bir şekilde yapılmaya devam ediyor. Bizim sporculuk dönemimizde zaman zaman kalitesiz kramponu giymemiz, spor malzemesini giymemiz bizlerde üzüntüye yol açıyordu. Kulüp başkanlığı yaptığımız dönemde sporcularımıza kaliteli malzeme giydiremememizin mahcubiyetini bizzati bizler yaşıyorduk. Ve bunları yaşamamanız adına Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı olduğumuz günden bıraktığımız güne kadar ve belediye başkanı olduğumuz günden bugüne kadar her daim gençlerimizin, sporcularımızın, spor kulüplerimizin yanında yer almaya gayret ettik ve inşallah bizler görevde kaldığımız müddetçe de sizlerin yanında olmaya, sizlere destek olmaya, spor kulüplerimizin sayısını arttırmaya, lisanslı aktif sporcu sayısının arttırılması noktasında hep birlikte gayret etmeye devam edeceğiz. Ben bu yardımın yapılmasında emeği geçen, başta Sayın Valimize, İl Özel İdaresi Genel Sekreterimize, İl Genel Meclis Üyelerimize, Amatör Spor Kulüpleri Başkanı ve yöneticilerimize cani gönülden teşekkür ediyorum. Elazığ Belediyesi olarak yapmış olduğumuz bir milyonluk nakdi desteğin de sizlere sunulmasında emeği geçen çok kıymetli mesai arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ve hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. Sizlerle bir arada olmaktan, bu ailenin bir parçası olmaktan dolayı büyük bir mutluluk duyduğumu bir kez daha ifade ediyor. Her birinize ayrı ayrı saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum.
Kıymetli İl Genel Meclis Başkanımız, Belediye Başkan Yardımcılarımız, ilçelerimizden, beldelerimizden gelen çok değerli belediye başkanları, İl Genel Meclis üyelerimiz, İl Özel İdaresi Genel Sekreterimiz, Genel Sekreter Yardımcılarımız, çok kıymetli amatör spor kulüplerinin temsilcileri, başkanları, yöneticileri ve ayrıca Futbol Federasyonu'nun yine değerli temsilcisi, hepinize ben de sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Spor hayatın olmazsa olmazlarından birisi. Biz çocuklarımızın, gençlerimizin beden ve ruh gelişimlerinin daha iyi olabilmesi, daha muazzam gelişebilmeleri için sporun en önemli vasıtalardan birisi olduğuna inanıyoruz. Sanatın, sporun hayatta olmazsa olmaz olması gerektiğini düşünenlerden birisiyiz. Bu anlamda da İl Özel İdaremizce ve belediyemizce gerçekleştirilen bu yardım töreni özel bir anlam taşıyor. Futbol kulüplerinin veya amatör spor kulüplerinin hangi spor kulübüyle uğraşılırsa uğraşılsın, ne kadar büyük özveri ve fedakarlık içerisinde çalıştıklarının farkındayız. Bu anlamda da tabirle çorbada tuz misali bizim de e, devlet imkanlarıyla sizlere bu yardımları ulaştırmamız büyük bir önem taşıyor. Ama şu anda Misafiri olduğumuz saha, belediyemizin, belediyelerimizin yapmış olduğu sosyal tesisler, yine ilçelerimizde yaptığımız salonlar hep gençlerimizin, çocuklarımızın çok daha iyi bir şekilde yetiştirilmesi hedefiyle yaptığımız çalışmalar. Bu anlamda idare olarak hem genel idare hem de yerel idare olarak üzerimize düşen her türlü sorumluluğu yerine getirmek gibi bir kararlılık içerisindeyiz. Bu anlamda fedakarca çalışan amatör spor kulüp yöneticilerine, oralarda çalışmış olan arkadaşlarımıza, gençlerimize emanet ediyoruz. Onlar bizim en kıymetli varlığımız. Bu anlamda da onlara sahip çıkıyor olmaları bizim için büyük bir önem taşıyor. Ben hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bundan sonra daha fazlasıyla neler yapabiliriz hep birlikte yine konuşur, değerlendirir. Elimizden geleni muhakkak ki Elazığ'da sporun, sanatın yaygınlaşması için yerine getiririz. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah kazasız belasız güzel günlerde kullanın malzemelerimizi ve diğer yardımlarımızı. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.